İlçemizde ulaşımda ciddi eksiklikler vardı. İlçe sakinlerimiz ve kurumlarımız tarafından ciddi talepler gelmekteydi. Bu taleplere yönelik sorunumuzun çözülmesi için sorunumuzu Muhittin Başkanımıza bildirdik ve ivedilikle bu sorunu çözmemiz yönünde talimatlar verdi. İlçemizde gelen ve günde 4 sefer ring yapan minibüsümüzle tüm ilçe sakinlerinin, özellikle öğrenci ve çalışanların ulaşım sorununu çözdük. Bu destekleri için başkanımıza çok teşekkür ederiz.
TOKİ'de Sarıhacılar'da güçlü bir popülasyon var. Burada 409 tane gibi bir hane var. Ve haliyle de Akseki'ye memur grubu, yaşlı grubu ulaşımda sıkıntı var. Muhittin Başkanımıza rica ettik, gönderdi. Bizim ihtiyacımızı karşıladı. Yani şu anda memnunuz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Sıkıntı vardı. Duran alıyordu, yoksa araba saatini bekliyorduk. Bu hatla birlikte rahatladık yani. Teşekkür ediyoruz başkanlarımıza.
İlçe merkezine uzaklığından dolayı öğrenciler olsun, yaşlı grubumuz olsun sıkıntı çekiyordu. O yüzden şimdi çok kolaylaştı. Saatleri de çok uygun.
Akseki'ye ve TOKİ'ye büyük bir değer kattı bu minibüs uygulaması. Gerçekten büyük sıkıntılar yaşıyorduk. Yani iki birbirinden bağımsız olan yeri bütünleştirdiği için çok çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.